Şimdi Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği yeniden yargılama ve tazminat kararlarını tanıyacağını anayasasında taahhüt etmiş. Eğer Türkiye'nin egemen olduğu bir toprakta bu 784 bin metrekare ülke toprağıyla sınırlı değil, Türkiye'nin egemen olduğu her yer için geçerli. Yani Kıbrıs'ta egemense orada, Libya'da egemense orada, Suriye'de, Afrin'de, Yemen'de, Somali'de egemense orada, yani kısaca gücünün yettiği her yerde vuku bulan insan hakları ihlallerinden Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne karşı sorumlu. Mahkeme diyor ki sen bu insan hakları ihlaline gücün yettiği halde mani olmadıysan ben seni sorumlu tutarım diyor. Şimdi buradan deizme geleceğim. İlahın her şeye gücü yeter. Dünyada vuku bulan hak ihlalleri karşısında dünyada ve ahirette suskun olan, bu ihlalleri gerçekleştirenlere ses etmeyen, etmeyecek olan, hatta ahiret diye bir şeyi yaratmamış olan bir varlık zalim değil de nedir? Elin gavuru dediğimiz Avrupa bile diyor ki zulme mani olabilecek gücün varken sen buna sessiz kalırsan, mani olmazsan seni zalim devlet olarak görürüm diyor. Deistlerin ilahı bu durumda zalim olmuyor mu? Biz bu dünyada zalime mühlet verse de ahirette onu muhakkak cezalandırıp mazlumun hakkını iade edecek mutlak adil bir varlığa inanıyoruz.